Şuna bak. Hasılat bugün hiç pa...
Vallahi ben
Abi ölüyorum abi. Abi
Kardeş yok yok. Yok dur hele ya.
abi. Abi bırak. Adam bıraksana ya.
Şu gördüğün iki katlı binanın üst katındaki bu adam.
Açlıktan ölüyorum. Abi Allah
Lan kardeş içimden geldi lan.
Lan kardeş boş ver diyorum ya. Bu hep böyle ya. Bu hep böyle. Lan dur lan sen de. Tamam. Tamam. Allah lan ya.
Allah bin bereket versin abi. Allah daha çok versin abi. Her gün gel abi.
Niye böyle şeyler yapıyor? Bu pezevenk her defa şu gördüğün stüdyo onun ha.
Yok.
He, o Lan ne abi bak Allah boynun kayasın.
Lan kardeş.
Boynun kayasın. Boynun kayasın.
Ayağı yok kardeş, sakat, gel ya yazdık.
Ayağı mı yok? Gel bak şimdi bak ayağı mı yok onun, gel. İyi izle bak bak. Dilenci. Dilenci. Zabıta geliyor, zabıta geliyor, kaç. Zabıta geliyor.
Zabıta mı? Son otuz metre. Başarabilirim.
Aşkım ben geldim. Bebeğim nasılsın? Ha? Ne oluyor lan, sen kimsin?